otuz bir Mart yerel seçimlerinde C H P'nin kırk yedi yıl sonra yeniden kazandığı Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde değişim rüzgarı lodosa dönüşebilir. Bayram dönüşü başlanılan ilk mesai gününe Büyükşehir'de tüm bürokratları ve birimleri ilgilendiren başkanlık genelgesi yayınlandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in imzasıyla yayınlanan genelgeyle, on beş Nisan tarihi itibariyle Büyükşehir Belediyesi, genel müdürlükler ve belediye iştiraklerinde her türlü ödeme, harcama, ihale, doğrudan temin, mal ve hizmet alımı, personel alımı, araç kiralama, alım-satım, gayrimenkul kiralama, alış satışı ve benzeri gibi tüm işlemler ikinci bir emre kadar durduruldu. Büyükşehir tarihinde belki de ilk kez bu kadar keskin bir genelge ile her şeyin durması isteniyor. Başkan Bozbey'in yeni kadrolarını oluşturmasına kadar genelgenin geçerliliğini sürdüreceği konuşuluyor. Yani, önceden ihale takvimiyle duyuruya çıkılmış olsa bile her türlü ihale gerçekleşemeyecek. Yöneticilerin ödeme yapma, personel alma, çıkarma ve benzeri gibi yetkileri de sonlandırılmış durumda. Genelgenin Büyükşehir Belediyesi bağlı kurumlarıyla, şirketlerini adeta geçici süreliğine kilitleyeceğini söyleyebiliriz. Ta ki, ikinci bir genelge ile yeni yöneticilerin işbaşı yapmasıyla bu işlemlere yeniden başlanabilecek. Diğer yandan, Başkan Bozbey, otuz bir Mart gecesinde ortaya çıkan tablo ile birlikte izne çıkan genel sekreter yardımcıları, daire başkanları, şube müdürleri ile bağlı şirket müdürleri ve bunların yerini dolduran tüm yöneticilerin ikinci bir duyuruya kadar izinlerini yarıda keserek görev yerlerine geri dönmeleri talimatı yayınlandı. İzindeki tüm büyükşehir bürokratlarına bağlı birimler aracılığıyla, geri dönün, emri verildi. Büyükşehir Belediyesi tarihinde bunun da çok radikal bir karar olduğunu düşünüyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla belediyelerde sadece acil durum ve afet anlarında izindeki personelini geri çağrıldığını hatırlıyoruz. Dön çağrısının, B. Büyükşehir Belediyesi'ndeki seçim sonrası makamları boşaltma, yeni atamaları tamamlama, eski yönetimle çalışmış bürokratların vakit kaybetmeksizin görevden alınmalarını hızlandırma adına yapıldığı dillendiriliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde daha ne gibi başkanlık genelgeleri yayınlanacak? Önce briefingleri al, uyuyor, sonra sarı zarf veriyor. Diğer yandan, izindeki bürokratları geri çağıran B. Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey, briefing aldığı birim ve şirketlerin yöneticilerine de görevden alma zarflarını veriyor. Bu minvalde, birimiyle ilgili sunumlarını yapan daire başkanlarından Mehmet Veysi Tutkun, Ali K. Öşker, Abdülkerim Baştürk, Cüneyt Taşkesen, Yunus Kaldırım Alper Bayrak'a, belediyelerde sarı zarf olarak tabir edilen, görevden alınma yazılarının da tebliğ edildiğini öğrendik. Dün itibarıyla briefingler ve görevden almalar gün boyu ve akşam geç vakitlere kadar sürdü.
Hafta sonuna kadar da Büyükşehir'deki genel sekreter hariç üst yöneticilerin tümünün koltuklarını boşaltmalarının sağlanacağı ve yeni isimlerin atamalarının tamamlanacağı konuşuluyor. Başkan Bozbey'e verilen briefinglere, o daireye atanacak yeni bürokrat adaylarının da katıldığını öğrendik. Örneğin, Özel Kalem ve Kültür Sanat Daire Başkanlığı için adının geçtiğini yazdığımız Pınar Işık Yıldız. Abdülkerim Baştürk'ten boşalan Protokol ve Dış İlişkiler Daire Başkanlığı görevine atandı. Diğer daire başkanlıklarına atanacak muhtemel isimleri ise dün bu sütunlardan aktarmıştık. Büyük şehirde memurlar T Ü M B E L S E N E geçtiler. İktidarlar her dönem kendilerine yakın sendikaların kurumlarda örgütlenmesini sağlarlar. Bu durum, yereldeki belediyelerimiz için de geçerlidir. Bursa'da C H P'nin kazandığı büyükşehir ve altı ilçe belediyesinde önümüzdeki günlerde sol sendikaların ağırlığı hissedilecek. Nitekim, otuz bir Mart sabahı KESK'e bağlı, kısa adı T Ü M B E L S E N olan, Tüm Belediye ve Yerel Yönetim Hizmetleri Emekçileri Sendikası Bursa Şubesi hemen Büyükşehir Belediyesi'nde örgütlenmeye başlamış ve T İ S için yetki alınabilecek üye sayısına ulaşmış. K A M U S E N Konfederasyonu Na bağlı Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası B E M B İ R S E N'in yetkili olduğu büyükşehirdeki memurların istifalarıyla Bursa'daki örgütlülüğü de sona erme aşamasına gelmiş. Bu durum işçi sendikaları için de geçerli. Burada da Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası'ndan kopuşların başlaması ve DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası'nın Büyükşehir Belediyesi'nde hızlıca örgütlenmesi bekleniyor.